Merhaba wuwa severler, hoş geldiniz. Ben Windjornd. Bu videodaki konumuz Lingyang olacak. Lingyang, Glacio elementine sahip Gauntlet kullanıcısı. Kendisi takım içerisinde main DPS rolünü üstleniyor. O zaman Lingyang'ı A'dan Z'ye incelemeye başlayalım. Silahlar bölümüne geldiğimizde Lingyang şu anda aktif olarak 6 tane silah kullanabiliyor. Hemen onları bir görelim. Şimdi bu listede benim size tavsiyem Hollow olacak. 4 yıldızlılar arasında erişebileceğimiz en kolay silahlardan birisi. Ama tabii ki de sizin elinizde hangi uygun silah varsa onu kullanmanızda yine fayda var. Ekolar bölümüne geldiğimizde Lingyang şu anda iki tane seti tam anlamıyla rahatlıkla kullanabiliyor. Hemen onları bir görelim setleri. Lingering Tunes ve Freezing Frost. Şimdi bu setleri kasarken 4-3-3-1-1 düzeni fix olarak devam ediyor. 4 costluk ekomuzda crit rate ya da crit damage arıyorsun. Mantıken crit rate aramanda fayda var. 3 costluk ekolarımızda ise elemental damage, elemental damage bir seçenek, elemental damage yüzde atak ikinci bir seçenek olarak önümüze çıkıyor. İstediğini yapabilirsin. Aralarında çok bir damage oynaması olmuyor. Yaklaşık 1-1,5 yüzdesel olarak. Bir costluklarda yüzde atak, yüzde atak olarak devam ediyorsun. Alt statlarda ise şanslıyız ki Lingyang çok fazla enerji istemiyor. %10, %20 civarında yaparsak bizim için kafi. Ardından crit rate, crit damage, yüzde atak, flat atak olarak devam ediyoruz ekolarda. Ama unutma, hangi seti kasarsan kas, alt statların ve ana statların çok önemli. Yetenekler bölümüne geldiğimizde ise bu gördüğünüz tüm pasifleri aktifleştiriyorsunuz. Bunlar size elemental damage bonus sağlıyor. Bunlar size yüzde atak kazandırıyor. Düz vuruşlara bakacak olursak düz vuruşların kombosunu 5 düz vuruş olarak görüyoruz. Şimdi 5. düz vuruşu arzu edersek bufflayabiliyoruz. Bunu da yapabilmemiz için 4. düz vuruştan sonra skill kullanıyoruz. Ardından 5. düz vuruşu buff'lı olarak vuruyoruz. Şimdi karakter skill'ine gelelim. Karakter skill'inin iki versiyonu var. Bir buffsız olanı, iki buff'lı olanı. Karakter skill'ini buff'lı kullanabilmemiz için düz vuruşların 3. 4. ve 5.sinden sonra kullanmalıyız. Karakterin forte yeteneği aktif olduğu vakit karakterin duruşu değişiyor, yeteneklerin ismi değişiyor ve yeteneklerin damage'i değişiyor. Forte'yi doldurabilmemiz için skill kullanıyoruz, ulti kullanıyoruz ve intro skill'i kullanıyoruz. Forte'nin ilk pasifi intro yeteneğini damage'ini %50 arttırıyor. Forte'nin ikinci pasifi ise bize artı bir hasar vurmamızı sağlıyor. Forte aktif durumda düz vuruş vurursak eğer 3 saniye içerisinde karakter skill'inin %150'si kadar Glacio damage veriyoruz. Karakterin ultisi ise Glacio damage'imizi %50 arttırıyor. Intro skill'imiz ise savaşa dahil olurken Glacio damage vurmamızı sağlıyor. Outro yeteneğimiz ise savaştan çıkarken bir şok dalgası bırakıyoruz ve bu şok dalgasının damage'i karakterin atağının %87.94'ü kadar Glacio damage vuruyor. Şimdi yeteneklerimizi gördüysek eğer bir de geliştirme sıralamasına bakalım. En başta Forte ile başlıyoruz. Sırasıyla ulti, intro, karakter skill ve basic attack'la bunu kapatıyoruz. Karakter chain'lere geldiğimizde ise Chain 1 ulti durma süresi boyunca karakter durdurulamaz oluyor. Bir hasar aldığında vesaire işte böyle geri tepme, düşme gibi olaylar yaşamıyor karakter. Chain 2 her 20 saniyede bir intro skill'i 10 enerji sağlıyor. Chain 3 ulti durma süresi boyunca basic atakları %20, skill'i ise %10 damage'ini arttırıyor. Chain 4 her 30 saniyede bir outro skill'i tüm takıma %20 Glacio damage bonus veriyor. Chain 5 ultisi Lingyang'ın atağının %200'ü kadar ekstra Glacio damage vuruyor. Chain 6 Forte skill'i çalışıyorken her karakter skill'i kullanımından sonra basic atağının hasarı %100 artıyor. Takım seçeneklerine geldiğimizde Lingyang şu anda tek bir takımla oynanılıyor ama önemli bir durum var. Bu takımda kesinlikle Sanhua olması lazım. Çünkü Sanhua'nın outro yeteneği basic atakları bufflıyor ve Lingyang da basic ataklardan çok fazla damage çıkartıyor. O yüzden Lingyang ve Sanhua ikilisini net bir şekilde takıma koymalısınız. Arkasına support olarak Verina, Jianxin, Baizhi bu üçünden birini kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız takımdan muhtemelen verim alacaksınızdır. Şimdi artık gameplay'e geçebiliriz. Bildiğiniz üzere zaten takım içerisinde kombolar hep intro ile birlikte başlıyor. Hemen şimdi intromu doldurayım. Ondan sonra hemen geçiyoruz. Eko'muzu bastık. Ardından R'mizi bastık. Sonra Forte'mizi aktif ettik. Bir düz, bir vuruş, bir düz, bir vuruş, bir düz, bir vuruş. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonra outro ile kombomuzu bitiriyoruz. Umarım Lingyang rehberim sizin için yararlı olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka sorularınız olursa eğer Discord'da veya canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.